Selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz ve mutfağıma. Sizlere şöyle erişteli e, tavuk çorbası tarifimle geldim. Şöyle biraz yağ ilave ettim. Bu eriştelerimi böyle bir kavuracağım. E, ben markette olan erişteden aldım yaptım ama siz kendiniz de yapmışsanız onunla da yapabilirsiniz. Böyle biraz kızartacağım. Kızardıktan sonra hatta zerdeçallı, tavuklu çok güzel oluyor. Ee, sonrasında bu iyice kavrulsun. Şöyle ardından e, bir buçuk kaşık un ilave ediyorum arkadaşlar. Bunu da böyle karıştırıyoruz. Sonra tavuk suyumu ilave edeceğim. İyice böyle kavrulsun. Sonra Bismillahirrahmanirrahim. Haşladığım e, tavukların suyunu şöyle ilave edeceğim arkadaşlar. Pütürlenmemesi lazım. Evet, ay, e, böyle küçük küçük parçalara ayırdım, haşladım tavuklarımı da ilave ediyorum. Arkadaşlar, bunu da böyle karıştırıyorum. Bu böyle pişmeyi dursun. Ve biraz zerdeçal koyuyorum ona. Zerte, zerdeçallar çok güzel oluyor hakikaten. Ve e, şimdi sosunu hazırlayacağız arkadaşlar. üç kaşık yoğurt, yarım limon ve bir tane yumurtanın sarısı. Bu böyle kaynarken. Evet arkadaşlar, yumurta sarısı, üç kaşık yoğurt ve limon sıkıyoruz. Şöyle terbiyesini yapıyoruz arkadaşlar. Ve biraz tuz, biraz karabiber. Bunları koyuyoruz. Ve içine soğuk, kesilmemesi için soğuk e, tavuk suyu ilave edeceğim. Çırpıcı yardımıyla da koyabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim.
Sonra bunu çorbanın içine ilave edeceğiz. Kesilmemesi için burada ılınması gerekiyor. Bu da bu çorbanın püf noktası. Evet arkadaşlar, çorbamız kaynıyor. Bakın ne kadar güzel oldu ve rengi. E, zerdeçal koyduğum için harika oldu. Bunu da çırpıcı yardımıyla biraz daha çırpayım. Şöyle biraz daha ilave edeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Kaynayana kadar karıştıralım arkadaşlar. Ve çok doyurucu, yoğun bir çorba. Hakikaten denemenizi tavsiye ediyorum. Bakın kesilmedi bu arada. Gördüğünüz gibi. beş dakika kaynasın, kapatacağım arkadaşlar altını. Evet arkadaşlar, zerdeçallı tavuk, tavuklu erişteli çorbamız hazır. Hakikaten çok güzel oldu. Şimdiden deneyecek olan arkadaşlarıma afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınız için ve beğenileriniz için hepsini, hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Ee, Allah'a emanet olun. Gelecek tariflerde buluşmak dileğiyle inşallah.